Değerli katılımcı hocalarım, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ben Doçent Doktor Mustafa Özgür Seçim. Bugün sizlere dördüncüsü düzenlenmekte olan Kültürel Bilişim, İletişim ve Medya Çalışmaları Konferansımızdaki bildirimin özet sunumuyla karşınızda olacağım. Bir propaganda aracı olarak sokaklar kavramından, konusundan ben bahsetmeye çalışacağım sizlere. Tabii öncelikle aslında sosyal bilimlerdeki birçok çalışmada olduğu gibi benim çalışmamda da aslında biraz literatür taraması ve kavramın kelime kaynağından bahsetmemiz icap ediyor. Ülkemizde malumunuz zihinlerde genellikle olumsuz bir anlam atfedilen ancak hemen hemen her siyasi partinin de Türkiye'de bulunan her siyasi partinin de bünyesinde kendisine yer bulmuş olan propaganda kavramının kökeni aslında Latince'deki propagare fiilinden türüyor. Bu da aslında bir bitkinin yeniden üremesi anlamına geliyor. <clears throat> Türk Dil Kurumu'na baktığımız zaman ise, Türk Dil Kurumu sözlüğüne baktığımızda ise bir öğreti, düşünce veya inancı başkalarına tanıtmak, benimsetmek ve yaymak amacıyla söz, yazı ve benzeri yollarla gerçekleştirilen çalışma ya da yaymaca şeklinde bir tanımlama karşımıza çıkıyor. Kavramı eylem açısından değerlendirdiğimizde ise kaynağına, yani propagandacıya fayda amacı güden, topluluğun duygu ve düşüncelerini bu noktada kontrol altında tutmayı ya da değiştirmeyi amaçlayan görüşler olarak tanımlandığı karşımıza çıkıyor. Tarih boyunca propagandaya verilen <clears throat> çeşitli tanımlamalar var. Bu tanımlamalardan 1923 yılında Wreford çirkin bir kelime olarak tanımlıyor aslında propagandayı, ancak daha sonraki yıllarda kavramın önemi, toplum üzerindeki değiştirici özelliğini ön plana aldığında da ilgi çekici enformasyon ve kanaat yayma işlemi olarak tanımlamasını değiştirdiğini görüyoruz. Berna ise 1928 yılında Propaganda isimli bir kitap yayınlıyor ve bu kitabında günümüzdeki anlamında propagandayı kamunun bir girişime, bir fikre veya bir gruba yönelik yaklaşımını etkilemek için olaylar yaratılarak ya da şekillendirilerek yürütülen sürekli tutarlı çabalar olarak tanımlıyor. Siyasal rekabetin aslında tabii ortaya çıkmasıyla birlikte kullanılmaya başlanılan terim bugünkü anlamına ilk olarak Antik Yunan'da kullanılmaya başlıyor. Bugünkü anlamındaki kullanımı Antik Yunan'da başlıyor. Antik Yunan'da retorik ile birlikte kullanılan propaganda kavramı daha sonralarında Sokrates, Demostheni, Roma'da Ciceron, Jules Caesar, Çin'de Sun Tzu ve Hindistan'da Kautilya tarafından açıkçası bir sanat olarak kullanılmaya başlanıyor. Çalışmamın tam metninde propaganda ile ilgili, <clears throat> tarihsel gelişimi ile ilgili çok daha fazla tanımlama yer alacaktır. Ancak şu anda süremiz el verdiğince propagandaya ayırabileceğim tanımlamalar bunlar. Çalışmamın aslında araştırmasının amacı, temel amacı bu propaganda kavramının <clears throat> İkinci Dünya Savaşı'nda, İkinci Dünya Savaşı'na katılan ülkeler tarafından sokaklarda nasıl kullanıldığı, çeşitli kitle iletişim araçlarının henüz İkinci Dünya Savaşı'nda ortaya çıkmadığını, icat edilmediğini ve ya yaygınlaşamadığını düşünürsek, Sokaklar propagandanın bir siyasal iletişim aracı olarak kullanılabilmesinin aslında İkinci Dünya Savaşı döneminde en kolay, en basit yöntemlerinden bir tanesiydi. Gerek propagandayı kullanan devletlerden kendi vatandaşlarını olumlu yönde etkilemek olarak kullanıldığı gibi, gerekse de yabancı askerlere, <clears throat> kendi ülkelerini işgal etmiş askerlerin morallerini bozmaya yönelik çeşitli afişler kullanıldığını görmekteyiz. Benim çalışma evrenim, araştırma evrenim İkinci Dünya Savaşı'nda Rusya olsun, Almanya olsun, yani karşı taraf ülkelerinden herhangi birisi olsun, bunların propaganda araçlarını sokaklarda nasıl kullandığı o dönemin şartlarında, o dönemin durumunda, ortamında, savaş döneminde nasıl kullanıldığının ortaya çıkartılmasıydı. Ben müsaade ederseniz size bulduğum bulguları paylaşmak isterim afiş anlamında. Evet, dediğim gibi İkinci Dünya Savaşı'nda kitle iletişim araçlarının henüz çok yaygın kullanılmaması, birçoğunun günümüzde kullandıklarımızın da birçoğunun aslında henüz icat edilmemesinden dolayı <clears throat> hükümetler, askeri birlikler vatandaşlarının birliğini, moralini bir arada tutmak için çeşitli afişleri sokaklarda yaymaya başlamışlar. Bunlardan ilki mesela Gol adı verilen, aslında İkinci Dünya Savaşı'nın bitişini kutlar nitelikteki bir poster. Bir Rus askerin Hitler'e benzetilen bir topu Berlin'in Brandenburg kapısından içeri gol atışı şeklinde resmettiğini görüyoruz soldaki afişte. Yine sağdaki afişte Polonyalıların anti uçak savar defans planının afişini görüyoruz. Burada güçlü ve hazır sloganı kullanılıyor. Almanya'ya karşı Polonya'nın her türlü savaşa hazır olduğunun mesajı verilmiş.
Üçüncü resimde sol taraftakinde yine İspanya Sivil Savaşı esnasında bir poster görüntüleniyor ve Sevilla'nın ikonik çan kulesini boyayan bir asker ve o askerin ağzından da şu sözlere yer veriliyor. Sevilyalılar İspanya'nın görkemli kurtarıcıları için desteğinizi arttırın diyor. Sağ taraftaki poster ise siyasal afiş ise Moğolistan'da. Moğolistan'da bulunan bir Sovyet askeri üstünde bulunan anti-Çin afişinde Çinli bir asker işaret edilerek asker unutma vahşi Çin sizden 6 kilometre uzakta deniliyor. Yine sol taraftaki sokak posterinde, afişinde bu kez kuşatılmış durumda bulunan Leningrad'da bir vatandaş anti-Nazi posterine bakıyor. Kendisi de kayak yapıyor gördüğünüz gibi. Gamalı haçından da anlaşılacağı üzere bir Nazi askeri. Birçok sivil vatandaşı katlettikten sonra bir Rus kadınla kaçınırken Sovyet askerler tarafından durduruluyor. Posterde de slogan olarak verilen mesaj ise Alman canavarını yok edin. <clears throat> Sağ taraftaki posterde 1945-1949 ulusal devrimi sırasında Endonezyalıların Hollanda ile bağımsızlık savaşı sırasında Endonezya'da dağıtılan bir posterin önünde duran bir çocuk gözüküyor. Afiş üzerinde ise sakin ol, her zaman hazır ol yazılı neşeli bir asker resmedilmiş. Yine 7. resimde İspanyol çocuklar İspanya Sivil Savaşı'nın bitişinin ardından Francisco Franco posteri önünde salut yani selam vermekte. Posterde ise Tanrı'nın ve anavatanın önderi, dünyanın savaş alanındaki ilk Bolşevizm fatihi yazıyor. 1939 yılında bir Madrid siyasal afişinden gördüğümüz bu. 8. görselimiz yurt dışından vereceğimiz son örnek. Doğu Almanya ile Batı Almanya sınırında bulunan bir bölgede Doğu Almanya'nın dev bir propaganda afişi bulunuyor. Afişte ne kadar büyüyüp gelirlerse düşüşleri de o kadar sert olacaktır yazıyor. Doğu Almanya tarafındaki bu poster Batı Almanya'nın 1955'te NATO'ya katılarak yeniden silahlanma sürecine girdiği dönemin tehlikelerine aslında bir atıfta bulunuyor. Türkiye Cumhuriyeti özelinde yapılacak bir değerlendirmede ise Osmanlı İmparatorluğu'nun son yıllarında Anadolu'da ve İstanbul'da oluşan fikri ve askeri birliği ayakta tutmak ve moral vermek amacıyla propaganda afişleri genellikle dergilerde kullanıyor sokaklardan ziyade. Bunlardan ilki <clears throat> 9. resimde görebileceğimiz Birinci Dünya Savaşı'nda sonrasında İstanbul'un ve yavaş yavaş Anadolu'nun işgali üzerine oluşturulan bir görsel, bir afiş. İstanbul Boğazı'nda ağlamakta olan bir kadın resmedilmiş. Üstteki yazıda ise, sloganda ise vatanın bağrına düşman dayadı hançerini, yok mudur kurtaracak bahtı kara maderini dizeleri yer alıyor. İstanbul'un işgalini temsilen oluşturulmuş soldaki afişte. 10. afişte ise İslam'ın kurtarıcıları Halaskaranı İslam afişi yer alıyor. Günümüzde şu anda hala Samsun Kent Müzesi'nde halen sergilenmekte olan Halaskaranı İslam başlıklı afişte ortada elinde hançer tutan bir Türk kadını ile en tepede Mustafa Kemal Atatürk, sağlı sollu olarak ise Rauf Orbay, İsmet İnönü, Cafer Tayyar Eğilmez, Refet Bele, İzzettin Çalışlar, Ömer Fahrettin Altay, Cevat Çoban, Halit Karşıalan, Yakup Şevki Subaşı, Nurettin İbrahim Konyar, Kazım Karabekir ve Fevzi Çakmak yer almakta görseller olarak. 11. görselimiz Atatürk'ün söylediği bir cümle üzerine, bir slogan üzerine oluşturulmuş bir afiş. Türk aleminin en büyük düşmanı komünistliktir, her görüldüğü yerde ezilmelidir başlıklı bir afiş görüyoruz. 12. resimde ise modernleşen ve batılaşan Türkiye posterini görüyoruz. Posterde Mustafa Kemal Atatürk'ün vefat ettiği yıla kadar 1938'e kadar ki Türkiye Cumhuriyeti'nin geçirmiş olduğu batılılaşma ve modernleşme süreci resmediliyor. Kadına seçme ve seçilme hakkının verildiği yıl olan 1934'te yayınlanan bu posterde sağdan sola sırasıyla Türk-Yunan Savaşı ve bunun zaferi, kılık kıyafet devrimi, şapka devrimi, dil devrimi, laiklik ilkesinin kabulü ve son olarak kadın erkek eşitliği çeşitli görsellerde resmedilmiş durumda. 13. posterimizde 23 Nisan Çocuk Bayramı kutlamalarına yönelik bir afiş görülüyor. Yeni kurulmuş olan Türkiye Cumhuriyeti'nin milli gün ve bayramlarını halka daha kolay benimsetebilmek maksadıyla hazırlanmış olan 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlayan bir karikatür ya da afiş bir başka dergide yer alıyor. 14. görselimizde ise Cumhuriyet Bayramı kutlamalarına yönelik Adana Halk Evi'nden bir görsel var. 1939 yılında, yani Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatının bir yıl sonrasında Cumhuriyet Bayramı'nı kutlama amaçlı kullanılan posterde Atatürk gökyüzünden altı okla yeryüzüne, yani Türkiye'ye bakmakta denilmiş. 18. resim aslında bir karikatür, yine bir dergide yayınlanmış bir karikatür. Türk-Yunan Savaşı'nın sonucunda Yunan askerini, Yunan bir komutanı diyelim ya da vatandaşı diyelim, denize dökmeyi resmedildiği bir poster görüyoruz. Son olarak ise Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatı sonrasında bir karikatür dergisinde yayınlanan bir poster, bir matem tutan Türk kadını Türk bayrağıyla resmedilmiş durumda ve Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatından duyduğu büyük üzüntüyü görmekteyiz. Evet, benim dediğim gibi çalışmam full metin olarak henüz tam anlamıyla tamamlanmış değil. Düzenlemelerim, eklemelerim, araştırmalarım devam ediyor. Ancak en azından çalışmamın ana hatlarıyla bir fikir sahibi olabilmeniz adına çeşitli örnekler üzerinden bir sunum gerçekleştirmeye çalıştım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Konferansımızın verimli ve başarılı geçmesini diliyorum. Tüm meslektaşlarıma sağlıklı ve keyifli günler diliyorum. Hoşça kalın.